Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Eğitim videolarının üçüncü serisinde beraberiz. Şimdi ne eğitimi diye sorarsanız gördüğünüz gibi fare imlecini değiştirme eğitimi olacaktır. Şimdi aşağıdan linkler vereceğim size. Şöyle bakın, WinRAR dosyasında gelecektir size. Arkadaşlar WinRAR dosyasından şu Night Diamond dosyasını atacaksınız şuraya. Ee, e, attıktan sonra Night Diamond dosyasının içine gireceksiniz ve şurada Installer yazıyor. Ona basacaksınız. Ondan sonra yükle yazacaktır. Benim bilgisayar Rusça olduğu için yükle yazmıyor. E, Skaçat yazıyor. O, ona basacaksınız. Evet diyeceksiniz. Tamam, şimdi bir de şöyle benim de Rusça olduğu için yeniden söylüyorum. Rusçam da çok iyi değil. Şöyle şuna geleceksiniz. Şuradan bilmiyorum sizde ne yazacaksa. Burada fare yazıyor. Ona tıklayacaksınız. Ondan sonra burada Night Diamond diyor. Night Diamond, ona tıklıyorsunuz ve şurada şey uygula diyeceksiniz ve da şöyle bir şey olacaktır sizde. Bayağı bir güzel yani. Şun e, şey, Windows'un kendi Windows'un kendisinden daha güzel. Hepinizin bildiği gibi. Evet. Şimdi istiyorum sizden bu şey yapmanızı. İstemiyorum da size bağlı yani. Bayağı bir güzel bir şey. Gençler, bir de Crysis bir serisini istemişsizdir. Bugünlerde konuşamadım ya. İstediniz benden Crysis bir serisini. Ama Crysis bir serisi gelmeyecek. Çünkü oyun çok kasıyor yani. Oyunda bir sıkıntı var ama The Forest serisine başka kanalda gelebilir. Züğürt Adam'da ve Emre Bey ya da Last Atım'ında, onların da aşağıda linki aşağıda değil de YouTube sayfamızda vardır gençler. Şimdi videomu izlediğiniz için teşekkürler ve abone kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.